Ondan sonra yüz yirmi üçüncü ayetten devam edersek, böylece her kentte ileri gelenleri onların suçluları yaptık ki orada hileler çevirsinler deniyor. Şimdi yüz yirmi ikinci ayeti çok iyi anlamak neden önemli? Çünkü bu yüz yirmi üçüncü ayet tamamen yüz yirmi ikinciye sanki bina edilmiş. Kendi başına ayeti okursak pek bir anlam çıkmayabilir. Neden Allah Teala her kentin suçlularını orada başkan yapsın? Ama daha önceki ayette okuduk ki yani müminler Allah'ın nuruyla nurlanmış, kafirler de karanlıkların içinde şaşıp kalmış. Onun peşinden yani kezalike diye başlıyor ayet, yani böylece veya işte, işte böylece diye başlıyor. Ne demek? Yani kafirlere yüz yirmi ikinci ayetin son cümlesi, kafirlere yaptıkları böylece süslü gösterilir ve böylece onlara amelleri süslü gösterildiği gibi kentlerde ileri gelenler de onların işte en suçlularına çevrilmiş olur. Neden kentlerin ileri gelenleri oranın suçlularına çevrilmiş olur peki? Onu iyi anlamak lazım. Bir kere yani ileri gelenler yani iyi çeviri zaten ekabir kelimesi var. Yani ekber yani büyük demek. Oranın en büyükleri. Bu maddi anlamda olabilir, nüfuz anlamında olabilir veya işte soy anlamında olabilir. Herhangi bir anlamda kavmin ileri geleni, en büyükleri demek. O en büyükleri neden Allah Teala oranın suçluları yapmış ve hile çevirmelerine ki orada hile çevirsinler deniyor. Neden Allah Teala buna müsaade etmiş veya bunu murad etmiş? Bunu mesela Cübbai şöyle açıklıyor ki Cübbai'nin Mutezile olduğunu biliyoruz. Belki yani ehli sünne olarak tam isabetli olmayabilir ama Cübbai diyor ki Allah Teala o ileri gelenlerin suç işlemesini men etmeyince sanki onların suç işlemesini murad etmiş gibi olur ve böylelikle de oranın suçluları yaptık ki orada hileler çevirsinler denmiştir diye bu cümleyi açıklıyor. Peki kendin ileri geleni neden oranın en suçlusu olsun? Bir önceki ayetle dediğim gibi bağlarsak o ileri gelen demek ki karanlıklar içinde kalıp çıkamayan kimseye neden çevrilsin? O da şöyledir İmam Râzî'nin açıklamasıyla. Bir adam kendin işte başkanı olmuş veya kavmin reisi olmuş. O insan o reisliğini veya başkanlığını devam ettirmek için veya işte mal çokluğunu veya işte makamını, kuvvetini, nüfuzunu vesaire bunları elde ettikten sonra tabii ki kaybetmek istemez. Bunları korumak ister. Bunları korumak için de eğer insanın malı çoksa o çok malını korumak veya daha da çoğaltmak için ne yapması gerek? İster istemez bir şekil işte yani zulüm diyebileceğimiz haksızlıklara karışmaya başlayacak. Veya insan nüfuzunu korumak istiyorsa veya insan mesela ailesi, soyu diyelim bir kentin, bir beldenin yönetimini üstlenmişse o ailenin o yönetimi devam ettirmesi için diğer ailelere bir şekil bir haksızlıklar yapmaya başlayacak, hileler kurmaya başlayacak, tuzaklar kurmaya başlayacak. Ondan sonra mecbur bazı yerlerde işte yalan söyleyecek, bazı yerlerde gıybet yapacak. Ondan sonra İşte söz götürüp getirecek, yani siyaset yapacak, yalan yere yemin edecek vesaire. Bu tür günahlara ister istemez karışmaya başlayacak. Bu işlerin hepsi teker teker bakarsak bir karanlıktır, bir günahtır. Ama bunları çok çok ve devamlı şekilde yapmak, demin dediğim gibi yüz yirmi ikinci ayette ifade edilen karanlıklar içinde kalmaya insanı götürür. Karanlıklar içinde kalan insan ne olur? Orada şaşa kalır ve oradan çıkmaz bir duruma girer. Ama durumunun çıkmaz olmasının enteresan tarafı yine yüz yirmi ikinci ayette ifade edilen yaptıkları böyle süslü gösterilir deniyor. Adam bu durumun içinde ama yaptıklarının belki yani başta işte bu iyi değil, bu doğru değil diye düşünmüş olabilir ama devamlı yaptıkça, yani etrafını her yerini karanlık çevirdiği zaman artık yaptıkları da ona süslü görünür, doğru görünür, gerekli bir şey gibi gözükür. Yaptıklarına yani iyi taraftan bunları görmek lazım falan der veya işte siz anlayamazsınız, benim yaptıklarım yüce maksatlar içindir falan. Yani bir takım süslü sözlerle yaptıklarını iyi göstermeye çalışır ve hatta kendisi de buna inanmış olur ve böylece de ne olur? Kendin suçlusu oranın hile çeviren yöneticisi olmuş olur. Ve Allah Teala'nın da böylece her kentte ileri gelenleri oranın suçluları yaptık ki orada hileler çevirsinler demiş olması ne demektir? Benim anlattığım şeyleri zaten yani dünyada sık sık gördüğümüz bir şeydir. Yani milyonlarca kere belki olmuştur ve bizim için normaldir. Yani adam zengin oldu. Ondan sonra para onu bozdu. Ondan sonra pis işlere karıştı. Ondan sonra oradan da çıkamadı. Adam kaydı gitti. Normal bir şey. Ama Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki bunu birinci şahstan anlatıp yaptık diyor. Bunu yapan Allah Teala. Bunun yapılmasını veya bunun olmasını murad eden Allah Teala. Bu duruma bir mümin olarak biz bu açıdan bakmamız lazım. Çünkü Enam suresinde daha önce okuduk ya, Kuran insana gözlükler verir, basiretler verir. Kur'an'ın basiretinden baktığımız zaman olaylara bunların işte adam zengin oldu, şu oldu, bu oldu değil. Allah Teala'nın muradı çerçevesinde olduğunu anlamamız ve bu şekilde bunu düşünmemiz lazım. Ayetin sonuna kadar okursam, halbuki bunlar kötülüğü başkasına değil kendilerine yapıyorlar da farkına varmıyorlar deniyor. Bu konuya daha sonraki ayetlerde biraz daha açıklık gelecek ama Kur'an-ı Kerim'de yani başka yerlerde de benzer ifadeler var. Mesela Fatır suresinin kırk üçüncü ayeti, halbuki kötü düzen ona ehil olanından başkasını sarmaz deniyor. Yani onlar kötülük yaptıklarını veya işte hile kurduklarını, siyaset yaptıklarını vesaire düşünüyorlar ama yaptıkları kötülüklerin hepsi en çok kendilerine zarardır. Ama ondan başka da bu ayetin bir mümine faydası nedir? Veya bu ayeti okuyana faydası nedir? Tamam, işte adamlar siyaset yapar, yalan yapar, ondan sonra zenginler kayar gider, kötülüklere karışır vesaire. Bunun bize faydası ne? Faydası şu, bu ayet, yani ayetin son cümlesi, kötülüğü başkasına değil kendilerine yapıyorlar da farkına varmıyorlar cümlesi çok büyük bir tehdittir. Bunun tehdit olması da ne demek? Eğer bugün bir günahı insan eğer kendisine işte küçük görürse veya bu yanlış ama bunu yapmam gerek. Neden? Çünkü Başka bir şeyleri elde etmem lazım. İşte malımı korumam lazım veya reisliğimi korumam lazım. Reisliğimi kaybedersem iyiler eğer fakir olursa o zaman kötüler zengin olur. İslam adına veya ümmet adına bazı küçük günahları yapmam caizdir falan gibi düşünürse böyle küçük günahlar ne yapar? Küçük günahlar büyür büyür, insanın her tarafını sarmış olur bir karanlık gibi. Ondan sonra artık günah nedir, iyi nedir insan anlayamaz bile. Şaşar kalır ve kafirlere yaptıkları süslü gösterilir. Yani kafir durumuna düşer. Hatta o kadar ki yaptığı işin küfür olduğunu farkında bile olmaz. Ve hatta çok zengin olsa bile kentte ileri gelen deniyor. Yani kent derken yani büyük çapta tanınan nüfuzu, gücü, ondan sonra makamı büyük çapta olan bir insan bile olmuş olsa, eğer karanlıklar içinde kalmışsa ve kendine işte o küçük günahları caiz görüp de günahların büyüyüp onu karanlıklar içinde bıraktığı bir insana çevrilmiş olursa ne olur? Kötülüğü başkasına değil kendisine yapmış olur. Ve ayetin tefsirinde de bu insanlar müminin tersi olan kafir olarak ifade edilmiş oluyorlar. Yani insan ne olur? Küfre düşer. Düştüğü küfrün farkında bile olmaz.